Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BRAVL TALK ön gösterimi yayınlandı ve ön gösterimi izleyeceğiz. Ön gösterimi izlemeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Birkaç gündür video atamıyordum arkadaşlar çünkü çok hastalandım biraz. Sesim falan kısalmıştı böyle. Doktora falan gittim, öyle tedavi falan oldum. O yüzden on on beş gündür video atamadım. Şu an hemen BRAVL TALK ön gösterimini izleyelim. Hemen kapak fotoğrafı böyle. Sonra Toy Story'nin oyuncak hikayesiyle yani ortaklık geliyor. Hemen bakalım bir. Evet, açtım ben. Bu öncekinde videosunu paylaşmışlar. Sonra ön gösterimi çıkmışlar bunu. Aha, robot Star Park robotu Gift Shop'a getiriyor sanki.
We're closed.
Kapalı diyor sanki.
Hey! What the?
Ooh, what's that? A new scarf, black nail polish, maybe something for my collection. Ooh, I hope it's still alive.
Whatever. You can open it tomorrow.
Ooh, is it Piper's dress? This is so cool!
El var orada arkadaşlar.
Is it Fang sneakers, a sulfur spike, Brock's hair?
Aha. Her şey sallanıyor. Ve bir el çıkıyor. Bu el Toy Story'daki Buzz'ın eli. Yani o Buzz değil arkadaşlar. Oyundaki Buzz değil. Şu ortadaki gördüğünüz soru işareti olan karakter. Sonra bu Surge'e gelecek kostüm olarak. Şöyle logomuz şöyle. Hemen oyun içine bir geçelim arkadaşlar. Oyun içine geçmeden önce de arkadaşlar açıklamasına şöyle Brawlidays yazmış. Yani Brawlidays BRAVL TALK olacak bu. Ee, free pin de var. Bunu buradan alabilirsiniz. Ben hemen kopyalayacağım sizin için. Yorumlara da bırakacağım. Almayı unutmayın arkadaşlar oradan. Evet, oyunun içerisine geçtik arkadaşlar.
All right, who needs divine intervention?
Ben o pin'i aldım zaten. O pin şöyle bir şey. Ee, pizza. Zaten bunu görmüşsünüzdür. Lap, lap önceden görmüşsünüzdür. Neyse hemen şunu koyalım. Ee, tabii ki de şimdi Muhammed yanımızda arkadaşlar. Muhammed'e de videoya geldiği için teşekkür ederiz tabii ki de buradan. Ee, oyunu bitirdim bu arada arkadaşlar. Tabii ki bin kupalar falan yok. seksen altı karakter seksen altını açtım. Şuju'yu falan da açtım. Şeyi de açtım. Gördüğünüz gibi beş tane bin kupam var şimdilik. Gale'ı bin kupa yapmayı düşünüyorum. Şu Suki Gabsi Gale'ı da aldım bu arada. Kaplumbağa Gale'ı çok oynadığım için biraz Suki Gabsi Gale oynamak istedim.
No rest for the wicked.
Hemen hazırımızı verelim. Bir elde oynayalım şöyle. BRAVL TALK gelen vakti videosunu çekeceğiz tabii ki de arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Brawl Days, BRAVL TALK tabii ki de. Ücretsiz karakter falan hepsini verirler bence. Hemen oynayalım. Güzel. Edgar ne yapıyorsun? Edgar sanki bir davetiye bekliyor.
Edgar öyle gol at atmaya gidersen alırlar seni.
Dagnabbit.
Güzel. Öyle orada nasıl tek yemedin anlamıyorum ben.
Hey!
Düşünsenize bir daha. Şimdi oha menzili uzanmış bunun.
Down I go.
Edgar biraz mal çıktın sen biraz.
I'm a coming, I'm a coming.
Ay çok kanser takımlar bunlar arkadaşlar.
No rest for the wicked. Ah, shoot. Well, blow me down.
Sağ attım.
I'm a coming, I'm a coming. Oh, that's smart.
Edgar sen ne oynuyorsun? Yenildik maalesef arkadaşlar. Buradan çevirmemiz biraz zor.
Slow and steady wins the race.
Hatta zor değil, bayağı da zor.
What is this to
Benden hızlı nasıl olabiliyor bu?
Off I go.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videoda Brawl Talk'un ön gösterimini gösterdi ve sızdırılmış, daha doğrusu player ikonunu gösterdik arkadaşlar. O player ikonunu da almayı unutmayın. Yorumları sabitlerim. Veyahut da siz girip kanaldan alırsınız. Hatta umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı, yanlış zil tuşunu da açmayı unutmayın. Bir sonraki Brawl Stars, Brawl Talk ve Brawl Stars canlı yayınlar videolarında ve canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.